Sinir. Bazen bir anlık öfke, bazen uzun bir birikimin patlaması gibi gelir. Ama sinir sadece bir tepki değil, bir his. Sadece seni değil, tüm insanları etkileyen, evrimsel olarak kökleri derinlere uzanan bir şey. Bir şey seni sinirlendiriyor değil mi? Bir davranış, bir söz ya da belki de bir durum. Ama bir noktada fark edersin ki bu sinir sadece o anın gerilimiyle ilgili değil. İçinde biriken başka şeylerin de bir patlamasıdır. Beynin, her an çevrende olup bitenleri inceleyip bir tehdit algıladığında hemen bir alarm verir. Bu alarm seni sinirli yapar, seni harekete geçirir. Sinir, aslında bir savunma mekanizmasıdır. Ne de olsa, binlerce yıl önce, avcı koplayıcı bir yaşam tarzı sürerken, bir tehdit karşısında vücut hemen tepki verir, harekete geçerdi. O zamanlar bu, hayatta kalma meselesiydi. Şimdi ise her şey farklı ama sinir eski bir yoldan gelip hala aynı şekilde etkisini gösteriyor. Peki, sen neden sinirleniyorsun? Gerçekten neye tepki veriyorsun? İnsanlar farklı durumlara farklı şekillerde tepki verir. Biliyorsun. Kimi insan küçük bir yanlış anlamadan bile öfkeye kapılabilirken, kimisi çok daha büyük streslere karşı soğukkanlı kalabilir. Peki, bu farklılıkları yaratan ne? Çocukluğunda yaşadıkların, seni sinirli yapan şeylere olan duyarlılığını belirler. Çocukken gördüğün ve yaşadığın şeyler, aslında seni şekillendiren temel taşlardır. O günlerde aldığın yaralar, büyüdüğünde hangi durumun seni sinirlendireceğini belirler. Yani aslında, senin sinirliliğin, geçmişinle derinden bağlantılıdır. Ama bazen, daha derin bir şeyler vardır. Sinir, sadece geçmişten gelen bir şey olmayabilir. Kimyasal bir şey de olabilir. Beynindeki kimyasallar, serotonin, dopamin, bunlar hep dengededir. Ama bu denge bozulursa, sinir daha kolay, daha yoğun hale gelir. Depresyon ya da anksiyete gibi durumlarda buna sebep olabilir. İşte o zaman sinirin, sadece bir dış uyarandan değil, içsel bir dengesizlikten kaynaklandığını fark edebilirsin. Kendini bir anda öfkelenirken bulabilirsin ama bu sadece o anla ilgili değildir. İçinde biriken daha derin bir şey vardır. Sinir hastalıkları, yani kontrolsüz bir şekilde sürekli ve yoğun sinirlenme hali de buradan gelir. Beynin kimyasal yapısı, içsel çatışmalar ve çevresel stres faktörleri birleştiğinde, sinir hastalığı dediğimiz durumlar ortaya çıkabilir. Bu durumda, sinir sadece bir tepki değil, bir hastalık haline gelir. Ama işin en can alıcı kısmı şu ki, bu hastalıklar her zaman dışarıdan görünmez. Herkes, içinde ne olduğunu bilemez. Sinir, insanın doğasında var. Ancak bunu yönetebilmek, farkında olmak, bazen içsel yolculuklar yapmayı gerektirir. Ve belki de sen, bu noktada sinirle yüzleşmeye başlamalısın. Ama unutma, bu yolculuk tek başına değil. Bu yolculuk seni kendine daha yakınlaştıracak.
Bir insan sinirli olduğunda, yüzeyde gördüğün şey sadece öfke ve tepki olabilir. Ama derinlere indiğinde, bu sinir bir buzdağının sadece görünen kısmı gibidir. Aslında, sinirli bir insanın içinde daha karmaşık, daha derin psikolojik yapılar yatar. Sinirin psikolojik sebepleri, bir insanın geçmişiyle, yaşadığı travmalarla, içsel çatışmalarıyla bağlantılıdır. Çocuklukta yaşadığın travmalar, senin dünyaya bakış açını ve bu dünyada nasıl tepki vereceğini şekillendirir. Bir çocuk, çevresindeki dünya ile ilk etkileşimlerini genellikle ailesiyle kurar. Eğer çocuklukta sürekli bir eleştiri, baskı, değersizlik duygusu veya sevgi eksikliği yaşadıysan, bu, kişinin sinirliliğini tetikleyen faktörlerden biri olabilir. Her küçücük yanlışlık, her hatalı davranış, geçmişte yaşadığın o duygusal açlıkları, travmaları, acıları tetikler. Birisi seni eleştirdiğinde ya da sana olumsuz bir şey söylediğinde, bu eski yaraların yeniden açılmasına sebep olur. O an belki sadece bir kelime ya da bir davranış, ama senin için bu, bir çocuğun yaşadığı o travmayı yeniden hissetmek gibidir. Bir insanın sinirli olmasının psikolojik sebepleri arasında, yalnızlık ve dışlanmışlık hissi de büyük yer tutar. İnsan, yalnız hissettiğinde, çevresindeki insanlar ona yeterince yakın hissettirmediğinde, içinde biriken öfke, zamanla sinir olarak dışarı çıkar. Dışlanmışlık duygusu, bir insanın aidiyet arayışını engeller ve bu, sinirli bir insanın ruhsal durumunu kötüleştirebilir. Bir insan yalnız kalmaya başladığında, toplumun ona yeterince ilgi göstermediğini düşünmeye başlar. Bu, özdeğer eksikliklerine ve kendini ifade edememeye yol açar. Kendini anlatamadıkça, her şey biriktikçe sinir birikir ve nihayetinde kontrolden çıkabilir. Bunların yanı sıra, kontrol kaybı da bir insanın sinirli olmasının temel sebeplerinden biridir. Kişi, hayatında olan biteni kontrol edemediği her an, öfkesini dışarıya yansıtmaya başlar. Eğer her şeyin kontrolünü kaybettiğini hissediyorsa, dünyada ona ait hiçbir şey yokmuş gibi hisseder. Bu, travmatik bir hissiyat doğurur. Ve bazen, bu sinir dışarı vurulamaz hale gelir. İnsanlar çoğu zaman içsel huzuru bulmaya çalışırken, dış dünyada yaşadıkları kaosun etkisiyle sinirlenirler. Ama aslında bu sinir, kontrolü kaybetmenin ve sürekli bir belirsizlik içinde olmanın bir sonucudur. Bir diğer önemli psikolojik faktör ise, bastırılmış duyguların siniri tetiklemesidir. İnsanlar, bazen hissettikleri acıyı, öfkeyi ya da hayal kırıklıklarını bastırırlar. Bu duyguları ifade etmek, onları kabullenmek ve sağlıklı bir şekilde dışa vurmak yerine, içlerine hapsederler. Ve zamanla, bu bastırılmış duygular birikir ve patlama noktasına gelir. Bunu dışarıya yansıtmanın yolu ise sinirli olmak olur. Aslında, bu sinir, yıllardır bastırılan öfkenin ve duygusal yükün dışa vurmasıdır. Bir diğer psikolojik sebeple de, narsistik özelliklerin sinirli bir davranışa yol açması mümkündür.
Narsistik kişilik bozukluğu olan bir insan, genellikle duygusal olarak soğuktur ve başkalarından beklentileri yüksektir. Bir insanın ona hak ettiği değeri vermemesi, ona saygısızlık etmesi, bu tür kişilerin öfkeyle tepki vermesine yol açar. Bu insanlar, çevrelerinden sürekli takdir ve onay beklerler. Ama eğer bu takdiri alamazlarsa, içlerinde büyük bir öfke birikmeye başlar. Kendilerini yeterince değerli hissetmediklerinde, bu sinirlenme hali dışa vurur. Sinirli olmanın bir başka psikolojik sebebi de güvensizliktir. Güvensizlik, kişinin hem kendine hem de başkalarına karşı hissettiği duygusal bir boşluktur. Kendine güvenmeyen bir insan, her zaman tehdit altında hisseder. Bu tehdit hissi, her durumda, her ilişkide sinirli bir tepkiyi tetikleyebilir. Güvensizlik duygusu, geçmişte yaşanan ihanetler, terk edilme veya aldatılma gibi travmalarla şekillenir. Ve bu travmalar, kişiyi dışa karşı sinirli ve kontrolsüz bir insan yapar. Bu noktada, sinirin sadece bir dışsal reaksiyon olmadığını anlayabilirsin. Sinir, içsel bir çatışmanın ve psikolojik dengenin bozulmasının bir sonucu olabilir. Eğer sen de bu tür psikolojik sebeplerin etkisiyle sinirli hissediyorsan, belki de geçmişindeki travmalarla yüzleşmen gerekebilir. Çünkü sinir, çoğu zaman çözülmemiş duygusal yüklerin, bastırılmış acıların ve kayıpların bir yansımasıdır. Sonuçta, sinir sadece o anki öfkenin değil, kişinin iç dünyasındaki karmaşanın ve duygusal travmaların dışa vurumudur. Bu travmalarla yüzleşmek, geçmişi anlamak ve kabul etmek, sinirli bir insan olmanın nedenlerini keşfetmek, aslında özgürleşmenin ilk adımıdır. Çünkü ancak bu şekilde, o sinirin gücüyle barışabilir, onu yönetebilir ve hayatına daha huzurlu bir şekilde devam edebilirsin. Sadece öfkenin dışa vurumu değildir. Aslında, sinir hastalığı, bir yıkım sürecidir. Bir kişinin iç dünyasında sürekli bir huzursuzluk ve karmaşa hali yaratır. Bu rahatsızlık, zamanla kişinin yaşamını şekillendirir ve çevresindekilere de yansır. Sinir hastalığının temelleri çoğu zaman birikmiş duygusal yüklerin ve travmaların etkisiyle atılır. Birçok insan, çocuklukta yaşadığı olumsuz deneyimlerle birlikte biriken duygusal acılarını bir kenara bırakmayı öğrenir. Ama bir noktada bu yükler artık daha fazla içeride kalmaz. Vücut, ruhsal olarak patlama noktasına gelir. Beyin, sürekli bu yükleri taşımaktan yorulur ve fiziksel, duygusal, zihinsel açıdan tükenmişlik başlar. Bu süreç sinir hastalığının ilk adımlarını atar. Peki, sinir hastalığına yol açan travmalar nedir? Çocukluk dönemi, bir insanın duygusal yapısının şekillendiği önemli bir zaman dilimidir.
Eğer bir çocuk, sevgi ve güven eksikliği, fiziksel ya da duygusal şiddet, terk edilme ya da ihmal gibi travmalar yaşarsa, bu durumlar onun ruhsal sağlığını derinden etkileyebilir. Zamanla, o çocuk büyüdüğünde, her uyarıya daha hassas, her çatışmaya daha öfkeli hale gelir. Çünkü bu travmalar, beyninde iz bırakır ve her küçük uyarı, eski yaraların yeniden açılmasına sebep olur. Travmaların sadece geçmişte kalması gerektiğini düşünmek yanıltıcıdır. Aslında, travmaların etkisi hayat boyu devam eder. İnsanlar bazen geçmişte yaşadıkları acıları bir kenara atarak, hayatlarına devam ettiklerini düşünebilirler. Ancak travmalar, duygusal olarak bastırıldığında bile vücutta iz bırakır. Sinir hastalığının en temel sebeplerinden biri de budur. Bastırılmış acıların, çözülmemiş duygusal yüklerin devamlı olarak birikmesi. Somut sebepler ise çoğu zaman daha görünürdür. Dış dünyada meydana gelen, kişiyi strese sokan olaylar ve durumlar da sinir hastalığına zemin hazırlayabilir. İş hayatındaki baskılar, ilişkilerdeki sorunlar, maddi zorluklar. Bunlar sadece çevresel etkiler gibi görünse de, bir insanın bu olaylarla nasıl başa çıktığı, sinir hastalığının gelişimini etkileyebilir. Yüksek stres, tükenmişlik ve sürekli kaygı hali, bir süre sonra kişinin ruhsal sağlığını bozar ve kişi, sinirli bir yapıya bürünür. Burada önemli olan, bir kişinin bu stresli durumlarla nasıl başa çıktığıdır. Eğer kişi, sürekli olarak kaygılarla, stresle mücadele ediyorsa ve bunları sağlıklı yollarla çözmeye çalışmıyorsa, sinir hastalığına giden yol açılabilir. Bununla birlikte, genetik faktörler de bu hastalığın ortaya çıkmasında etkili olabilir. Aile geçmişinde sinir hastalığı olan bireyler, bu hastalığa daha yatkın olabilirler. Çünkü genetik olarak bazı insanlar, stresle baş etme konusunda daha zayıf olabilirler ve bu durum sinir hastalığının gelişimini hızlandırabilir. Sinir hastalığı sadece çevresel faktörlere değil, aynı zamanda biyolojik ve genetik faktörlere de bağlıdır. Birçok insan sinir hastalığını sadece öfke olarak tanımlar. Ancak bu hastalık çok daha derindir. Zihinsel olarak tükenmişlik, sürekli bir kaygı hali, geçmişteki travmaların izleri. Hepsi bir araya geldiğinde, sinir hastalığı, bir kişinin yaşam kalitesini etkileyen ciddi bir rahatsızlık haline gelir. Bu hastalık, yalnızca kişinin içsel dünyasında değil, çevresindekilerle olan ilişkilerinde de belirginleşir. Kişi, sinirli, kırgın, öfkeli ve içsel huzursuzlukla dolu hale gelir. Sinir hastalığına yol açan travmalar ve somut sebepler, her bireyin hayatındaki farklı kırılma noktalarıyla şekillenir. Her insanın yaşadığı acılar farklıdır ve bu acılar, sinir hastalığının farklı şekillerde ortaya çıkmasına yol açabilir. Bu nedenle, sinir hastalığını tek bir kalıba sokmak, onu anlamayı zorlaştırır. Herkesin içsel dünyası farklıdır ve her birey, kendi deneyimleriyle bu rahatsızlıkla başa çıkmaya çalışır.
Sinirle başa çıkmak, çoğu zaman göründüğü kadar kolay bir şey değildir. Ama bu, imkansız bir mücadele değildir. İçsel huzurunu bulmak, duygusal dengeyi sağlamak için bir yolculuk gereklidir. Ve bu yolculuk, sadece anlık çözümler değil, aynı zamanda derinlemesine bir içsel farkındalıkla şekillenir. Gel, şimdi sinirle başa çıkmanın bazı tekniklerine bakalım ve seni duygularını daha iyi anlamaya, yönetmeye ve dönüştürmeye davet edelim. Birinci farkındalık, mindfulness ve derin nefes egzersizleri. Sinir anında, vücudunda hızlıca bir gerginlik, kalp atışlarının hızlandığını hissedersin. O an, genellikle ne olduğunun farkında bile olamayacak kadar kaybolmuşsundur. İşte tam o noktada, farkındalık pratiği devreye girer. Derin bir nefes almak, beyni sakinleştirir ve seni o anın içinde tutar. Hızla derin nefesler alıp vererek, vücudunun gevşemeye başlamasına izin ver. Bu basit egzersiz, zihinsel olarak da seni o anın dışına çıkartır ve duygularınla daha sağlıklı bir ilişki kurmanı sağlar. Mindfulness, farkındalık, pratiği, duyguların üzerinde düşünmene, onları yargılamadan gözlemlemene olanak tanır. Bir anlık sinir, aslında çok kısa süreli bir duygudur. Onu izlemeye başlarsan, kaybolduğunu fark edersin. Kendini anın içinde bulmak, sinirle yüzleşmek ve onunla savaşmak yerine, sadece gözlemlemek çok etkili bir tekniktir. İkinci, duygusal ifadenin önemini anla. Sinir genellikle içsel birikimden kaynaklanır. Biriken duygular, bir patlama noktasına gelir ve o anda dışa vurulur. Bunu engellemek için duygularını ifade etmek çok önemlidir. Ne hissettiğini kelimelere dökebilmek, içinde biriken her şeyin sağlıklı bir şekilde dışarıya çıkmasını sağlar. Duygusal ifadeni baskılamamak, seni özgürleştirir. Birisi seni sinirlendiriyorsa, bu siniri hemen başkalarına yansıtmadan önce, önce kendine sor. Bu duygu bana ne anlatıyor? Sinirin ne anlama geldiğini çözmek, sana başka yollar gösterir. Bazen tek yapman gereken, hislerini yazmak, konuşmak ya da yalnız kalıp düşünmektir. Üçüncü, zihinsel çerçeveleri değiştir. Sinir genellikle olayları çarpıtarak görmemizden kaynaklanır. İnsanlar, başlarına gelen olumsuz durumları kişisel olarak alabilirler. Birinin seni kırması, sadece onun davranışıyla ilgili değildir. Senin bu davranışı nasıl algıladığınla da ilgilidir. Bir durumu, benimle dalga geçiyor şeklinde algılamak, seni daha da öfkelendirir. Ancak olayları daha objektif bir bakış açısıyla görmek, siniri yönetmekte çok etkili olabilir. Zihinsel çerçeveleri değiştirmek, olaylara farklı açılardan bakmayı öğrenmek demektir. O kişi beni kasıtlı olarak sinirlendirmiyor. Belki kendi problemleri var diyebilmek, düşüncelerini daha sağlıklı bir zemine oturtur. Dördüncü, kendine sabırlı ol ve kendini affet. Sinir, genellikle hemen bir tepki verme dürtüsünden doğar.
Fakat gerçek huzur, bir şeyler oluyor diye hemen tepki vermek yerine, içsel sabır ve anlayışla yaklaşmaktan geçer. Duygularını kontrol edemediğin anlar olabilir. Bu tamamen insani bir durumdur. Kendine bu yüzden sabırlı olmalısın. Kendine karşı nazik ol ve sinirli olduğunda kendini affet. Evet, sinirlendim ama bu, beni tanımlamaz diyebilmelisin. Kendine olan şefkat, sinirin kontrol edilmesinde en büyük yardımcılarından biridir. Kendini yargılamadan, sadece doğruyu bulma yolunda adım atabilirsin. Beşinci fiziksel aktivite ve doğa ile zaman geçir. Birçok insan sinirli olduğunda, vücudunda biriken enerjiyi sağlıklı yollarla dışarı atmayı unuturlar. Egzersiz, sadece bedeni değil, zihni de rahatlatır. Koşmak, yürüyüş yapmak, yoga gibi fiziksel aktiviteler seni anında rahatlatabilir. Doğada vakit geçirmek, sinirli hissettiğinde çok faydalı olabilir. Çünkü doğa, zihinle ve bedenle yeniden bağlantı kurmanın en güçlü yollarından biridir. Doğa seni dinginleştirir, sakinleştirir ve sinirinin kaynağını daha net görebilmeni sağlar. Altıncı sınırları belirlemek. Bazı durumlar, insanların sana sürekli olarak sınır koymamanı beklediği, seni daha fazla zorladığı yerlerdir. Kendi sınırlarını belirlemek, kendine saygı duymanın ve duygusal sağlığını korumanın bir yoludur. Kendi ihtiyaçlarını başkalarının istekleriyle bir tutmak, zamanla tükenmişlik ve sinir yaratabilir. Başkalarının baskılarına karşı durmak, kendi alanına saygı göstermek, seni daha huzurlu yapar. Yedinci Profesyonel yardım al. Bazen tüm çabalarına rağmen sinirle başa çıkmak zorlaşabilir. Eğer sinirin seni kontrol etmeye başlıyorsa, profesyonel bir terapistten yardım almak iyi bir seçenek olabilir. Terapistler, sinir ve öfke yönetimi konusunda sana özel stratejiler sunabilir ve bu duyguları daha sağlıklı bir şekilde yönetmeni sağlayabilir. Sinir, sadece anlık bir tepki değil, aynı zamanda bir kişisel farkındalık, bir içsel yolculuktur. Bu yolculukta, duygularınla barış yapmak, onları anlamak ve sağlıklı bir şekilde yönetmek seni özgürleştirir. Sinirle başa çıkmanın yolu, her şeyden önce duygularını kabul etmekten geçer. Duygularını bastırmadan, onlara doğru bir şekilde yaklaşarak, hem içsel huzuru hem de dış dünyadaki ilişkilerini yeniden şekillendirebilirsin. Unutma, senin duyguların seni tanımlar. Ama onları nasıl yöneteceğin seni şekillendirir.